Merhabalar, Mütevazı Lezzetler Mutfağı'na hoş geldiniz. Gene değişik bir tarifle karşınızdayız. Bugün sosisli sandviç yapacağız. Ama isterseniz önce malzemeleri öğrenelim. Bir paket çabuk maya, 1,5 tatlı kaşığı toz şeker, 1,5 su bardağı ılık su, 1 adet yumurta beyazı, çeyrek paket margarin ve 1 tatlı kaşığı tuz. İçi için 8 adet sosis, 1 su bardağı rendelenmiş taze kaşar peyniri ve 8 çorba kaşığı ketçap. Üzeri için 1 adet yumurta sarısı. Gördüğünüz gibi malzemelerimiz gene her yerde bulabileceğimiz türden. Hemen de yapımına geçelim. Öncelikle 1,5 su bardağı ılık suyu yoğurma kabına aktarıyoruz. Ardından yumurtanın beyazını ilave ediyoruz. Sarısını üzerine kullanacağız. 1,5 tatlı kaşığı toz şeker ve çabuk maya. Önce parmak uçlarıyla kısa bir süre karıştıralım. Şimdi tuzu ve oda ısısında yumuşattığımız margarini ekliyoruz. Şöyle üzerine de biraz un katıp margarini elimizle yoğuruyoruz. Margarini de parçaladıktan sonra azar azar un ekleyerek yoğurmaya devam ediyoruz. Hamur kıvam aldıktan sonra da 2-3 dakika yoğurduk. Şimdi üzerini kapatacağız ve ılık bir ortamda 1 saat kadar bekleteceğiz. Hamurun dinlenme süresi doldu. Bakalım kabarmış mı? O çok güzel kabarmış. Öncelikle biraz un serperek havasını indirelim. Ve dışarı çıkartalım. Dışarıda biraz yoğuralım.
Şimdi bizim 8 tane sosisimiz var demiştik. Onun için 8 eşit parçaya kesiyoruz. Şimdi muntazam olması için pürüzsüz bezelere yuvarlıyoruz. Bezeleri hazırladık. Şimdi kurumasını kaldıralım ve yapımına geçeceğiz. Zemine un serpiyoruz ve sosisin uzunluğunda elimizden geldiğince kare gibi açmaya çalışıyoruz. Sosisimizin uzunluğu kadar oldu. Üzerine bir çorba kaşığı kadar ketçap sürüyoruz. Fazla kenarlara gitmiyoruz. Ve rendelediğimiz kaşarın 8'de birini serpiyoruz. Yine onu da fazla kenarlara götürmeden. Şimdi çiğ sosisimizi tam ortaya yerleştiriyoruz ve fazla unları varsa silkiyoruz. Rulo yapıyoruz. Özellikle de şuradan sosisin ucu görünecek şekilde tepsiye yerleştiriyoruz. Son sandviçin hamurunu açtık. Ketçapı sürdük. Şimdi kaşar peynirini serpiyoruz. Bu da tam yetti, tam ölçülü. Ve sosisimizi yerleştiriyoruz. Rulo yapıyoruz. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsiyi diğerlerinin yanına yerleştiriyoruz. Son olarak bir çorba kaşığı su ilave ettiğimiz yumurta sarısını sandviçlerimizin üzerine düzgün bir şekilde sürüyoruz. Bu arada fırınımızı da 190 derecede yaktık. Artık sandviçlerimizi fırına verebiliriz. Kızarana kadar pişiriyoruz. Sandviçler fırından çıktı. Şöyle biraz soğusun. Güzel bir meyve suyu eşliğinde tüketebiliriz. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümümüzde daha çok çocukların seveceği bir hamur işi tarifi paylaştık. Sosisli sandviç. Denerseniz aslında sizin de beğeneceğinize inanıyorum. Şimdiden afiyet olsun.